Bugün Malatya'dayız. Malatya Türkiye'de gündeme gelmese de en fazla hasar gören illerimizden birisi. Tıpkı Adıyaman gibi, Maraş gibi, Hatay gibi. Malatya'dan millet göçmüş. Neredeyse nüfusun yarısı Malatya'yı terk etmiş. Malatya'da evler yıkılmış, ev kalmamış. Malatya'ya iktidar Recep Tayyip Erdoğan millet bahçesi yapıyor. Millet yok ortada. Malatyalı yok ortada. Bunlar millet bahçesi yapmaya devam ediyor. İşte sizin can derdiniz mi, mal derdiniz mi ne olduğu net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bunun adı can derdinde değil, mal derdinde olmaktır. Malatyalı konteyner bekliyor, çadır bekliyor. Malatyalı ayağa kalkmayı bekliyor. Siz inadına paraları millet bahçesine yatırmaya devam ediyorsunuz. Sonra da milletten kahvaltılık istiyorsunuz. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.